Gazze'ye havadan insani yardım trafiği devam ediyor. Gazze şeridinde devam eden İsrail saldırıları ve uluslararası yardım girişimlerinin engellenmesi sonucunda yaşanan kıtlık krizi felaketin boyutlarını her geçen gün arttırıyor. Son birkaç haftadır Mısır, Ürdün, Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelerin de içinde bulunduğu birçok ülke sınırlı miktarda gıda, hijyen malzemeleri ve ilaç gibi temel ihtiyaçların Gazze'ye hava yoluyla ulaştırıldığını açıkladı. Ancak Birleşmiş Milletler'in daha etkili seçeneklerin başarısız olduğunda kullanılacak son çare olarak tanımladığı hava yoluyla ulaştırılan yardımlar Gazze halkı için yetersiz kalmakta. Bu durum yardım etmek isteyen ülkelerin yardımlarının insani yardım amacından ziyade Filistinlilerin ihtiyaçlarını sürekli hale getirebilecek bir dikkat dağıtıcı unsur olarak kullanıldığı sorusunu gündeme getirmekte. Uluslararası Adalet Divanı'nın yirmi altı Ocak'ta İsrail'e karşı hükmettiği ihtiyati tedbir kararları arasında Gazze'de insani yardıma erişimin sağlanması yer almasına rağmen Şubat ayında Gazze'ye giren yardımın Ocak ayına oranla yarı yarıya düştüğü ifade edilmekte. Bu durum uluslararası toplumun Gazze'deki insani krize etkin bir şekilde müdahale etme çabalarının yetersiz kaldığını ve acil çözümlere ihtiyaç olduğunu bir kez daha ortaya koymakta.